Arkadaşlar merhaba. Size reel getiriden bahsetmek istiyorum. Reel getiri gerçek getiriyi ifade ediyor. Yani aslına bakarsanız özellikle enflasyon olan ülkelerde bu fark çok ciddi anlamda meydana çıkıyor. Enflasyondan arındırılmış getiri. Yani makyajsız da diyebiliriz buna. Arındırılmış getiri. Bunun tabii ki belli bir formülü var. Belli bir formülle yapıyoruz. Normal şartlar altında nominal getiriden enflasyonu çıkardığınız zaman reel getiriye ulaşmış olursunuz. Ancak şöyle bir formülle yüzdesel olduğu için yapıyoruz biz bunu. 1 artı reel getiri eşittir 1 artı nominal getiri bölü 1 artı enflasyon. Şimdi burada tabii ki nominal getiri dediğimiz şey, şöyle nominal diyelim, yani yazılı olan, yani aslında brüt dediğimiz getiri. Buradaki enflasyon ise beklenen enflasyon, yani sizin beklediğiniz enflasyonu ortaya koyuyor. Burada tabii ki reel getiri dediğimiz şey ise bakın nominalden yüzdesel olarak nominal bölü enflasyondan oluşan bir formül. Peki bir bakalım, bir örnek çözelim birlikte. Mesela enflasyon oranı %12 olsun. Nominal getiri, yani bankanın ya da herhangi bir yatırım aracından beklediğiniz getiri, yatırım aracının üzerinde yazan getiri %16 olsun. Biz de reel getiriyi bulalım. Bu formüle göre arkadaşlar 1 artı R eşittir 1 artı nominali yerine koyuyorum. 0.16 yapıyor. Bölü 1 artı 0.12. Zaten bunlar arkadaşlar gördüğünüz üzere 1.16 ve 1.12 olmak üzere yazılabilir. Dolayısıyla buradan direkt bölme işlemini yaparak arkadaşlar 1.036'yı buluyorum. Buradan birler gidiyor. R 0.036 olarak bulunuyor. Bu da arkadaşlar %3.6 olarak bulunur. Yani aslında yatırımcı %16 ile yatırım yaptığı bir ortamda %16 kazanmıyor.
Enflasyon %12 olduğu için gerçekte eline geçen getiri oranı 3.16 oluyor. Buna dikkat etmek lazım. Bir de tabii ki şu anda bulunduğumuz ortamda faizlerin negatif getirisi söz konusu. Bunu da bir hesaplamayla birlikte görelim. Nasıl oluyor? Şimdi özellikle arkadaşlar enflasyonun bir yatırım aracının getirisinin üzerinde kalması durumu negatif reel getiriyi ortaya koyuyor. Negatif getiri. Bazen arkadaşlar bunu çok karıştırabiliyorlar. Şimdi hemen bir bakalım, yine aynı formül üzerinden 1 artı R eşittir 1 artı N bölü 1 artı E. Örneğimize bir bakalım. Mesela şu anda bankalar yüzde kaç ortalama mevduat faizi veriyorlar? 6,5 diyelim. Enflasyona ortalama olarak %11 diyelim. Bu durumda yatırımcının gerçek getirisi ne olacaktır diye bakalım. 1 artı R eşittir 1 artı 0.065 yüzdesel olarak yazıyorum. Bakın arkadaşlar bunu. Eğer çok karıştırıyorsanız, bu sıfırları yazmakta zorlanıyorsanız arkadaşlar 6,5 bölü 100 yapabilirsiniz. Buradan da bulunabilir. Bölü 1 artı 0.11. Hemen 1 artı R eşittir 0.959. Hemen bölme işlemini yaptım, karşılığını yazdım. Gördüğünüz üzere burada 1'in altında çıktı. Demek ki negatif çıkacak. Reel getiri eşittir eksi 0.04. Bu ne demek? Bu kişi aslında yatırımlarını enflasyona karşı koruyamamış ve %4 oranında parasının erimesine müsaade etmiş anlamına geliyor. Bu da negatif getiri olarak karşımıza çıkıyor. Demek ki bir yatırımcının enflasyona karşı korunabilmesi için en az enflasyon kadar bir yatırım aracından getiri elde etmesi lazım. Eğer enflasyonun üzerinde getiri, enflasyonun üzerinde bir getiri elde ederse bu da pozitif getiri, yani normal getiriyi ifade ediyor. Teşekkürler.